Logaritma 3 tabanında 2a ise logaritma 12 tabanında 16 nedir? Burası böyle ise taban değiştirme kuralından logaritma 2 bölü logaritma 3 eşittir a bölü 1 yazabiliriz. Burası böyle ise bunu da logaritma 16 bölü logaritma 12. Logaritma 16'yı logaritma 2 üzeri 4, logaritma 12'yi de logaritma 4 artı logaritma 3 olarak yazabiliriz. Buradan eşittir 4 çarpı logaritma 2 bölü logaritma 4'ü de 2 tane logaritma 2 artı logaritma 3 olarak yazalım. Buradan logaritma 2'yi a, logaritma 3'ü de 1 alabiliriz orantı kuralından dolayı. O zaman burası 4a bölü 2a artı 1 olarak bulunur. Hepsi bu kadar.